Evet, karekök A eleman R olabilmesi için A'nın büyük eşit sıfır olması gerekir. Yani parantez şey, kök içinin sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekir. İşte burada eşitlediğimizde x üçten büyük eşit olur. Yine karekök dışına çıkarken ne yapıyordu? Üstündeki kuvveti yarıya düşürerekten çıkarıyorduk. Sayıların kaç tanesi ondan büyüktür demiş. Bunları kök içlerine aldığımda bu ifade kök doksan dokuz yapar. Bu on altı çarpı yediden kök yüz on iki yapar. Bu kök yüz yirmi beş. Bu kök yüz sekiz yapar. Bu kök doksan sekiz yapar. ondan büyük demek ne demek? on kök yüz demekti karekök içinde. Yani yüzden büyük olanları alacağım. yüz on iki, yüz yirmi beş, yüz sekiz yani üç tane. Olduğuna göre x sayısı iki tarafın karesini alırsak bakın burada. Bu kökten kurtulur. yirmi üçün karesi. Bunu karşıya attığımda x yirmi üçün karesi artı yirmi üç oldu. Bunu da yirmi üç parantezine aldığımızda yirmi üç artı bir oldu. Yani yirmi üç çarpı yirmi dört şekline geldi x. Olduğuna göre n değeri kaçtır? Şu içerideki dördü iki olarak dışarıya çıkarıp buraya yazdığımda bu dört artı kök altı şeklinde yazılabilir. Bunun karesinin karesi şeklinde yazarsam ben bunu dört artı kök n'nin de karesi bura. Şu içerideki kareyi aldığımda şu kök gider. Burada dört artı kök altının karesi kalır dışarıya. Burada dört artı kök n'nin karesi. O zaman burada bakın eşitlik olması için kök altı ile kök n eşit. O zaman n nedir? altı olur. Reel sayısının değeri kaçtır? Reel sayı olması için ne demiştik biz? X eksi altı da büyük eşit sıfırdan altı eksi x de büyük eşit sıfır olmalı. Burada da şartımızı sağlayan sadece nedir? X eşittir altı olacak. altı olduğu zaman x'ler ne yapar? dört çarpı altı bölü altı artı iki kalır. Bunlar sıfır oldu. O zaman yirmi dört bölü sekizden sonuç ne çıkar? üç. Eşitliğini sağlayan kaç tane A virgül B rakam ikilisi vardır? Bakın bu A A devrediyor.
Bu ne yapılır o zaman? A bölü dokuz demektir kök içinde. Diğeri B B diye devam ediyor. Bu da B bölü dokuz. A bölü dokuz karekök içinde B bölü dokuz ise iki tarafın karesini aldığım zaman A bölü dokuz eşittir B kare bölü seksen bir. Buradan da B kare eşittir dokuz A. B kare eşittir dokuz A olduğuna göre bu şartı sağlayan B sıfır A sıfır olabilir. B üç A bir olur. B altı A dört olur. B dokuz A da dokuz olur. Yani dört tane A virgül B rakam ikilisi var. A ve B birer rakam olmak üzere sıfır virgül A B bir rasyonel sayı olduğuna göre A aşağıdaki hangisi olamaz? Yani rasyonel sayı bu ne? A B bölü yüz demek şu an bu karekök içinde. Demek ki yüz zaten dışarıya tam olarak çıkıyor rasyonel olaraktan. A B'nin de kök dışına çıkan bir sayı olması lazım. Şimdi sıfır olursa A burası sıfır virgül işte dört dokuz olursa bu çıkabilir. İkili olursa yirmi beş olur bu sayı olabilir. Üçlü olursa otuz altı olur sayımız karekök dışına çıkar. Altı olursa altmış dört olur çıkar ama ellili bir kare, tam kare sayımız olmadığı için dışarı çıkamaz. Yani A burada beş olamaz. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Burada bakın dört tane kök iki var. dört kök iki diyeceğiz o zaman buna. iki üzeri x. Bu içeri girdiğinde on altı, otuz iki yaptı. iki üzeri x. iki üzeri beş demektir bu kök içinde. iki üzeri x. Bu da iki üzeri beş bölü iki olarak çıkar. Bu da iki üzeri x ise x beş bölü iki. İfadesiyle aşağıdan hangisi aynıdır diye sormuş bize. Bakın burada normalde biz bunu dışarı çıkarttığımızda ne yapar bu? yirmi üzeri yirmi bölü ikiden yirmi üzeri on. yirmi üzeri on yapar. Eğer baktık ki yirmi üzeri on yok. Şurada yirmiyi ayrıştır, şöyle ayrıştırabiliriz. dört üzeri on çarpı beş üzeri on diye.
Şunu silersek. Yani yirmi üzeri on burada hangisinde elde edilir? Bakın şurada iki kök beş kök içinde yirmi demektir. yirmi üzeri kök karekök yirmi. Bu da kök yirmi ne demektir? yirmi üzeri bir bölü iki yapar. yirmi ile çarparsak da bu gider. yirmi üzeri on elde edilir. Yani bu ikisi birbirine eşit oldu. O zaman cevap C.